Osmanlı Devleti dağılma dönemiyle devam ediyoruz. Dağılma döneminin önce siyasi tarihinden bahsedeceğim yine. Ondan sonra da ıslahatlarından bahsedeceğim. Dağılma dönemi siyasi tarihinden soru gelebilir. Şöyle bir hatırlayalım sırayla. Anlaşmalardan gelir zaten. Dağılma döneminde Osmanlı Devleti'nin genel politikası neydi? Ayakta kalmaya çalışıyor. Güçlü devletlere karşı başka güçlü devletlerin yanında olup ömrünü uzatmaya çalışıyor.
Elindeki yerleri kalmaya çalışıyor.
Bu bir politikada değil aslında, bu bir çaresizlik. Osmanlı'nın bu dönemde izlediği bu çaresizlik siyasetine denge siyaseti deniyor. Bu dönemde önce Avrupa'nın genel durumunu bir anlatmıştık, hatırlayalım. 1789'da Fransız İhtilali olmuştu. Fransız İhtilali'nin mülkiyet, eşitlik, demokrasi gibi bazı sonuçları ortaya çıkmıştı. Bunlar bir imparatorluğun sonunu getirebilecek şeyler. Özellikle eşitlik ve demokrasi kavramları. Ve Fransa'ya karşı Avrupa'da ciddi bir tepki oluşmuştu. Öbür devletler bu demokrasi hareketinden rahatsız olmuşlardı ki bize de gelirse bu mücadele, bizi de indirmeye çalışırlarsa ne yapacağız diye bir panik havası oluştu. Fransız İhtilali'nde bir sürü fikir adamı tabii var. En etkilisi bunların içerisinde Jean-Jacques Rousseau demiştik Fransız İhtilali deyince. Fransızlar gidip sarayı basıp kralı indirip cumhuriyeti ilan ettiler. Yalnız bunu askerlerin desteğiyle yapmışlardı. Napolyon Bonaparte özellikle ortaya çıktı ve Fransız halkı çok da baskıdan kurtulmadı. Bu sefer de demokrasi görünümlü bir asker himayesi başladı. Ve Napolyon'u öbür savaşlara gönderdiler. Napolyon bütün savaşları kazandı. Daha sonra Nizam-ı Cedid ordusuna bizim yenildi. Ondan sonra zamanla itibarını kaybetti. Gücü tükendi ve öldü. Napolyon ölünce de bütün Avrupa rahat bir nefes aldı, kurtulduk diye. Yalnız Avrupa'da sınırlar falan darmadağın olmuş. Bu sınırları düzeltmek için bir toplantı yapmaya karar verdiler. Viyana Kongresi diye bir toplantı yapıldı. Viyana Kongresi'nde Osmanlı Devleti'ni de çağırdılar ama bizimkiler bu toplantıya katılmadı. Avrupa'nın iç meselesi diye. Ama yine de en çok bizi konuştular. Özellikle Rusya ısrarla Osmanlı Devleti'nin parçalanması gerektiğini söylüyordu. Öbür devletler de buna karşı çıktılar. Bizi sevdiklerinden değil tabi. Rusya yıkılmamızı istiyordu Akdeniz'e inmek için. Öbürleri de yalandan bir korumacı politikaya giriyorlar. Rusya inmesin Akdeniz'e diye. Yoksa bizi düşündüklerinden de değil. Efendim, Viyana Kongresi'nden Fransa'ya acı bir reçete çıkarıldı. Fransa'yı işgal edeceğiz dediler, ettiler. Fransa'nın başına bir kral geçirdiler. Demokrasiyle ilgili bir isyan çıkarsa birlikte müdahale edeceğiz dediler. Ama bizim azınlıkları da aynı anda bunlar kışkırtıyorlar tabii ki.
Viyana Kongresi'nde şark meselesi kavramı kullanıldı Osmanlı için. Rusya özellikle bunu gündeme getirdi. Osmanlı Devleti'nin dağıtılması gerektiğini söylüyordu. Bu toplantıda başkanlığı Avusturya'nın o zamanki kralı Metternich yapıyordu. Metternich sistemi diye bir sistem oluşturdular. Demokrasiye, cumhuriyete geçit yok dediler. Böyle karar aldılar. Fransızların cumhuriyet hevesi çok sürmedi yani. Ondan sonra 1830 ihtilalleri dediğimiz Avrupa'da millet tekrar sokaklara döküldü. Demokrasi istiyoruz, cumhuriyet istiyoruz diye tekrar ortalık karıştı. Bunu da bastırdılar. Bu arada Avrupa'da kral cumhuriyet kavgası yaşanırken bir taraftan da teknoloji gelişiyor. Sanayi inkılabı yapılmış. İngiltere'de buharlı makine icat edilmiş. James Watt diye bir adam tarafından. Sanayi inkılabı ile birlikte işçi sınıfı diye bir sınıf çıkmış ortaya. İşçi sınıfının herhangi bir hakkı falan yoktur. Ve işçiler de karıştılar. Bu seferki isyan daha büyük geliyor. 1848 ihtilalleri. İşçi ihtilalleri de denir hatta. İşçiler de var. Sonra krallar baktı ki bunlar böyle öldürmekle bitmeyecek. İşçilerin haklarını verdiler. Demokrasi isteyenlerse öldüler. Yine olmadı. Avrupa'da bir kavga, bir gürültü var ama demokrasiyi geliştiriyorlar, sanayi gelişiyor. Yani iyiye gidiyorlar. Kavga ediyorlar ama geriye gitmiyor. Bizde aynı yıllarda kavga var. Bizimki uçuruma doğru giden bir kavga tabii. Çöküşe doğru gidiyor bizimki. Avrupa'nın durumu böyleydi. Fransız ihtilali, 1830 ihtilalleri, 48 ihtilalleri falan. Bu arada Amerika diye yeni bir devlet kurmuş, İngiltere'den ayrılmış. İngiltere en önemli sömürgelerini kaybetmiş. Fransa'ya karşı İngiltere'nin tepkisi çok daha fazla. Bu şekilde kendi aralarında da böyle bir didişme var. Bize bakalım. Osmanlı Devleti ne yapmış 19. yüzyılda? Osmanlı bu yüzyıla isyanla uyandı. 1804'ten 1812'ye kadar Sırp isyanıyla uğraştık. Sırplar Osmanlı'da ilk isyan eden azınlık ve ilk ayrıcalık elde eden azınlık. Hangi anlaşmayla elde ettiler bu ayrıcalığı? Bükreş Anlaşması'yla. Sırplara imtiyaz verilmiş, ayrıcalık verilmiş. Ondan sonra sırada bekleyenler var zaten. Yunanistan hemen isyan etmiş. İki defa isyan etti hatta. Birinci de bastırdık, ikinci de bastıramayacağız. Ve Edirne Anlaşması imzalanacak. Ruslarla da savaştayız. Zaten bizde ne zaman bir azınlık isyan etse Ruslarla savaşta oluyoruz. Bu bir tesadüf değil tabii. Anlaşmalı. Bu sefer ne Yunan isyanını bastırabildik ne de Rusya'yı yenebildik. Hem Rusya'ya tazminat ödemek zorunda kaldık hem de Yunanistan bağımsız oldu. Osmanlı'ya ilk isyan eden demek ki Sırplarmış, ilk bağımsız olan kimmiş? Yunanistan'mış. Ondan sonra Osmanlı başka bir meseleyle uğraşmaya başladı. Mısır valisi Mehmet Ali Paşa isyan etti. İkinci Mahmut bunun isyanına karşı Ruslardan yardım istemek zorunda kalmıştı ve Ruslarla Hünkar İskelesi Anlaşması yapılacak. Bu arada Mehmet Ali Paşa'yı durduramadık. Avrupalılar, İngilizler, Fransızlar, Ruslar bir araya gelip valiyle padişahı anlaştırmaya karar verdiler. Kütahya Anlaşması diye bir anlaşma yapıldı.
Bu anlaşmada padişahı destekleyip, valiyi destekleyip padişahı sattılar. İkinci Mahmut da benim valimi bana karşı desteklerseniz dedi, ben de Ruslarla temelli anlaşırım dedi ve Rusya ile Hünkar İskelesi Anlaşması imzalandı. Anlaşmada görünürde bir problem yoktu hatırlarsanız. Osmanlı'ya saldırı olursa Rusya donanma gönderecek, Rusya'ya saldırı olursa Osmanlı boğazları kapatacaktı. Ama Rusya bundan sonra canı sıkıldıkça boğaza çıkıp çıkıp geliyor bize yardım bahanesiyle ve Rusya'yı kendi elimizle başımıza bela ettik. Yani boğazlar sorunun ortaya çıkışı kabul edilir Hünkar İskelesi. Boğazlar sorunu bu anlaşmayla başladı diyoruz. Bükreş'te yazayım, Sırplara imtiyaz verilmişti.
Yunanistan var.
Edirne Anlaşması'yla Yunan bağımsız olmuş. Sırplara özellik verilmişti. Kütahya Anlaşması'yla bir iç sorun, uluslararası bir mesele haline gelmişti. İlk kez mi oluyor böyle bir şey?
Hayır, daha şeyde de olmamıştır hocam.
Ta Kuruluş döneminden beri var. Yükselme döneminde şey var, Cem Sultan olayı falan var. Daha önce de yaşanmış. Hünkar İskelesi Anlaşması'yla Boğazlar sorunu ortaya çıkmış. 103 yıl sürecek bir sorun başlıyor burada. Ondan sonra Ruslarla arayı düzeltmişiz. İngilizlerle de arayı düzeltelim diye 2. Mahmud'un sadrazamı var, Mustafa Reşit Paşa. Biraz da onun akıl öğretmesiyle İngiltere ile aramızı düzeltmek için İngiltere'ye kapitülasyon vermek zorunda kaldı. Balta Liman Anlaşması'yla.
Açıklama.
Türk-İngiliz Ticaret Anlaşması diye de geçer bu Balta Limanı ve İngilizlere kapitülasyon vermek çok tehlikeli bir şeydi. Sanayi inkılabını yapan devlet, sömürgeci bir devlet İngilizler. Biz burada bu arada sadece İngilizlere kapitülasyon da vermedik. İkinci Mahmud'un uyguladığı ambargoyu da kaldırdık. Biz bazı ürünleri satmıyorduk özellikle Avrupa'ya. Yasak koymuştuk. O ambargo da kalktı. Yani Baltalimanı Anlaşması için normal bir kapitülasyon yorumu yapmıyoruz. Diyoruz ki Osmanlı Devleti Avrupa'nın açık pazarı haline geldi diyoruz. Avrupa'nın açık pazarı haline geldi. Ve bu anlaşmada ambargoyu kaldırdık dedim ya. Yed-i vahid usulü denir buna. Yed-i vahid usulü kaldırıldı. Yani tekel. Tekel usulünün kalkması falan deyince iyi bir şey zannedilebilir. Hayır. Ambargoyu kaldırmışız, satışı serbest bırakmışız burada. Ham madde satıyoruz zaten biz. Bu anlaşma Osmanlı için gerçekten felaket bir anlaşmaydı. İkinci Mahmud ölmüş, Abdülmecit Padişah olmuştu. Mısır meselesi devam ediyordu ve Mehmet Ali Paşa'ya karşı Avrupa bizi desteklesin diye Abdülmecid'in yine sadrazamı Mustafa Reşit Paşa'nın yine aklıyla Mısır konusunda Avrupa'nın desteğini almak için iç işlerimize karışmasınlar diye, Osmanlı'nın birliği bozulmasın diye Tanzimat Fermanı ilan edildi. Islahatlarda bahsedeceğim içeriğinde. İki tarafla da arayı düzeltmişiz. Mehmet Ali Paşa yalnız kalmış. Yalnız kalınca iyice hırçınlaşıp Osmanlı'ya bir daha savaş ilan etti. Bunun üzerine Mısır meselesini çözmek için bir toplantı yapıldı. Londra Konferansı diye. Mehmet Ali Paşa'ya verilen tavizlerin çoğu geri alındı elinde. Ama temelli de işini bitirmedi İngilizler. Yarın lazım olur. Tekrar Abdülmecid'e karşı tehdit olarak göstermek için adamlar bizim valiyi bize karşı sürekli kullanıyorlar. Bu arada Hünkar İskelesi'nin süresi 8 yıldı. 8 yıl dolunca Boğazlarla ilgili yeni bir sözleşme yapıldı. Londra Boğazlar Sözleşmesi. Evet. Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde Boğazlar meselesi yeni bir boyut daha kazanıyor. Burada zaten iki tarafla da arayı bozmak istemiyordu bizimkiler. Ruslarla anlaşmayı yenile diye ısrar ediyor Ruslar. İngiltere anlaşmayı yenilemeyeceksiniz diyorlar. Bizimkiler de olaya karışmayıp tarafsız bir devletmiş gibi Boğazları hepimizin ortak malıymış gibi oturup konuşmaya karar verdiler. Yani Boğazlar uluslararası bir sorun haline geldi. Ne diyor burada? Boğazların güvenliğini Osmanlı sağlayacak, Osmanlı egemenliğinde kalacakmış. Lütfetmişler bizim boğazlara. Ayrıca boğazlar ticaret gemilerine açık, savaş gemilerine kapalı olacak diyor. İngiltere'nin istediği gibi olmuş yani bu sözleşme. Bundan sonra dışarıda biraz sakin geçen bir dönem var. İçeride huzur yok, isyanlar devam ediyor ve birkaç sene sonra yeniden ortalık karışacak. İşte Rusya'dan kaçan, söylemiştim, Macar mültecilerinin bize sığınması, Rusya'nın Akdeniz'e inmek için sürekli yeni yeni problemler çıkarmaya çalışması, kutsal yerler sorunu diye uydurdular yalandan Kıbrıs'a, Kudüs'e gideceğiz diye bir sürü bahane. Yeni bir savaş patladı. Kırım Savaşı. Rusya gelip Kırım'ı işgal etti. Bizimkiler de müdahale etmeye çalıştılar. Sinop'ta donanmamız yandı. Müdahale edemediğimiz gibi İngiltere'den bir de borç almak zorunda kaldık bu savaş sırasında. İlk dış borcu aldı Abdülmecit İngilizlerden. Ondan sonra da zor bela bir savaşı kazandı. Aldıkları parayı nereye harcadılar?
Dolmabahçe Sarayı.
Dolmabahçe Sarayı'na harcadı bizimkiler aldıkları parayı. Anlaşmaya gideceğiz Paris'e. Anlaşmalara da dikkat edin. Ya Londra ya Paris'te yapılıyor. Ruslarla savaşıyoruz. Anlaşmaya gitmeden önce İngilizler sizi satabiliriz dediler. Bizimkiler de ne dediler? Bizi desteklesinler diye. Rusya'ya karşı Avrupa arkamızda olsun diye, iç işlerimize yine karışmasınlar diye tuttular. Bu sefer de ıslahat fermanı ilan ettiler. Islahat fermanında da yine bahsedeceğim ıslahatları anlatırken. Peki bütün dediklerini yaptık. Donanmamız yandı. Borçlandırdılar bizi. Gittik anlaşmaya. Desteklediler mi? Yine desteklemediler. Yine desteklemediler. Hatta diyeceğiz ki Osmanlı Devleti savaşı kazandığı halde anlaşmada yenik devlet muamelesi yapıldı diyeceğiz. Osmanlı Devleti'ne Yenik devlet muamelesi yapılmış bu anlaşmada. Hangi maddeye bakarak ya da neye bakarak buna karar veriyoruz? Anlaşmanın maddelerini hatırlayalım. Diyor ki Osmanlı bir Avrupa devleti sayılacak ve Avrupa hukukundan yararlanacak diyor. Mutlu etti bizi o zaman için bu. Islahat Fermanı bu arada Emin Ali Paşa hazırlamıştı. Bu anlaşmayı da bizi o temsil etmişti bizi anlaşmada. Ve bununla biz gurur bile duyduk. Avrupalı saydılar bizi diye. Ne olacaksa. Osmanlı'nın toprak bütünlüğü Avrupalıların garantisi altında olacak diyor. Yani Osmanlı tek başına ayakta kalamayacağını net bir şekilde kabul etmiş oldu. Avrupa'nın koruması altına girdi. Bu arada bizim savaşı kazandığımız nereden belli? Yenen devlet mi himaye altına alınır, yenilen devlet? Yenilen. Burada hiç yendiğimiz gibi bir durum görünmüyor. Eflak Boğdan'ı özerk yaptılar bizim toprağımızı ve tek bir tane madde var işte Rusya'nın bize tazminat ödeyeceğine dair. O da öyle bir şey zaten ödenmedi de. Osmanlı yenik devlet muamelesi yapıldı diyoruz Osmanlı'ya. Bundan 20 sene sonra çok daha büyük bir felaketle karşılaşacağız. Bu arada bizim genç Osmanlılar gelmişler, Avrupa'ya bu okumaya gönderdiğimiz öğrenciler geldiler. Dediler ki biz devletin nasıl kurtulacağını biliyoruz. Bir meclis açılmalı, padişahın yetkileri sınırlanmalı, devlet anayasayla yönetilmeli. Neyi tarif ediyorlar? Meşrutiyeti. Meşrutiyeti tarif ediyorlar. Bu teklifi şeye götürdüler, Abdülaziz'e. Abdülaziz ben böyle bir şey ilan etmem dedi, tahttan indirdiler. 5. Murad'ı getirdiler. Akli dengesi bozuk diye 3 ay sonra onu da indirdiler. 2. Abdülhamid'i getirdiler. Abdülhamid meşrutiyeti ilan etmeye direnince ne yaptılar? Bir toplantı icat etti Avrupalılar. İstanbul'da toplanıp bizi parçalamaya konuşacaklarmış. Tersane konferansı diye. Bizimkiler de bu toplantı yapılmasın diye sıkıştırdılar bizi. Birinci meşrutiyetin ilanı hızlandıran gelişme neymiş? Tersane konferansının yapılacak olmasıymış. Meşrutiyet ne getirdi, ne götürdü, anayasada ne yazıyor, ıslahatlarda anlatacağım yine. Bu şartlarda ilan edilmiş meşrutiyet. Peki toplantıyı yapmadılar mı? Yaptılar. Toplantıda Rusya Osmanlı'yı yine parçalayalım dedi. Öbürleri de parçalamayalım dedi. Rusya bu sefer bize iki cepheden savaş ilan etti. 93 Harbi diye. Hem doğudan hem batıdan 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı diyoruz. 93 Harbi. Niye 93 Harbi? Rumi 1293. Büyük bir olay olduğu için insanlar öyle kalmış hafızasında herkes. Rusya ile kaldık baş başa. Azınlıkları milletvekili yapmışız. İçeriden Rus ordusuna sürekli bilgi veriliyor. Bütün bunlar yetmezmiş gibi zaten zayıfız. Genç Osmanlıların bu meşrutiyet hevesi yüzünden ondan sonra devlet bayağı bir sıkıntıya girdi.
İstihbarat sıkıntımız var. İçeriden Ruslara bilgi gidiyor. Doğu cephesinde Gazi Ahmet Muhtar Paşa'nın yoğun direnişine rağmen Ruslar Erzurum'a kadar geldiler. Yani Moğollarla Timur'u saymazsanız Anadolu'ya ilk defa düşman giriyor dışarıdan. Erzurum'da kim durdurdu bunları? Nene Hatun. Evet, Erzurum halkını toplayıp komutanlık yapıp Rus ordusunu burada durdurdular. Ama Doğu cephesinde tabii yenildik. Batı cephesinde Tuna Nehri'ni geçip İstanbul'a kadar geldiler. Burada Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa'yı unutmayalım. Burada müthiş bir savunma yaptı ve sonucu değiştirmedi. Cepheyi kaybettik ama onun Plevne savunması, Plevne müdafası çok meşhurdur Gazi Osman Paşa. Sonuçta Abdülhamit mecbur kaldı, barış istemek zorunda kaldı. Ayasstefanos Anlaşması imzalandı. Yeşilköy Anlaşması. Anlaşma imzalandı. İmzalanır imzalanmaz iptal edildi. Geçersiz. Kim iptal ettirmişti? İngiltere ile Fransa işlerine gelmeyen maddeler var diye anlaşmayı iptal ettirdiler. Yerine Berlin Anlaşması imzalandı. Berlin Anlaşması'nda ne diyor? Bizim için çok iyi şeyler söylemiyor Berlin Anlaşması. Bu yüzyılın en felaket anlaşmasıdır zaten. Berlin Anlaşması imzalanmış. Anlaşmanın maddelerine bakalım. Ayastefanos'ta karşılaştırarak bakıyorduk. Ayastefanos'ta Sırbistan, Romanya, Karadağ bağımsız olacak diyor. Aynısı tekrar yazıyor burada. Ayastefanos'ta bu arada biz meşrutiyeti şeyle ilan etmemiş miydik? Osmanlıcılık mantığıyla herkesi bir arada tutacağız. Ne oldu?
İstanbul'da.
Osmanlıcılığın yürümeyeceği ortaya çıktı mı? Osmanlıcılık yürümedi. İslamcılık devreye girdi. Sultan Abdülhamit İslamcılık politikasını uygulamaya başladı içeride. Ayastefanos'ta Kars, Ardahan, Batum, Doğu Bayezid Ruslarda kalacak diyor. Berlin'de Doğu Bayezid Osmanlı'ya geri verilecek diyor. Yani Kars, Ardahan, Batum da gitti. 50 sene kalacak Rusların elinde. Elviye-i Selase diye bahsedeceğiz biz bu memleketlerden bahsederken. Kars, Ardahan ve Batum'dan. Diğer maddede Ayastefanos'ta Osmanlı tazminat ödeyecek diyor. İptal olunca sevindik ama Berlin'de ne diyor? Osmanlı iki kat tazminat ödeyecek diyor. Taksitlere bölmüşler yalnız. Taksit biliyorsunuz bizim için kurtarıcı. Sıkıntı olmuyor, taksit olmuyor. Osmanlı 3 sene sonra iflas ettiğini açıklayacak. Maliyemize el koyacaklar. Siz bu Berlin'in darbelerini dedim ya asıl sonradan göreceksiniz. Başka? Girit'le Ermenistan'da ıslahat yapılacak, ıslahatları Ruslar denetleyecek diyor Ayastefanos'ta. Berlin'de diyor ki ıslahatları İngilizler denetleyecek diyor. Yani bu ıslahat yapılacak demek ayaklanın biz arkanızdayız demek. Mesaj veriyorlar burada. Yakında Ermeniler ve Girit'te isyan çıkacağı net belli. O zaman Ermeni sorunu nerede başladı diyoruz? Berlin'de. Bu mesajı hemen aldılar. Çok sürmeyecek, isyan edecekler zaten.
Bir başka madde. Ayestefanos asıl anlaşmanın iptal olmasına sebep olan maddeyi söylüyorum. Ayestefanos'ta Bulgaristan Osmanlı'ya bağlı bir krallık olacak diyor ve ta Ege Denizi'ne kadar sınırını indirmişler. Yani Rusya Bulgaristan üzerinden Akdeniz'e iner mi? İner. Berlin'de ne diyor bakın. Bulgaristan üçe bölünecek. Asıl Bulgaristan Osmanlı'ya bağlı bir prenslik olacak. Ege ile sınırlı olmayacak diyor. Yani Bulgaristan'ın Akdeniz'e inme işi yattı Rusya'nın. O zaman anlaşmayı niye iptal ettiklerini anladınız mı? Rusya'nın önünü kesmek için. Yoksa bizim iyiliğimiz için değil. Şimdi Berlin'le ilgili birkaç değerlendirme yapmıştık. Hatırlayalım onları. Sırbistan, Romanya, Karadağ gitmiş. Kars, Ardahan, Batum gitmiş. Girit gidecek. Ermenilerde bir şey olacak. Bu arada savaş sırasında İngiltere bizim Kıbrıs'a el koymuş. Çıkmayacak bir daha. Yani kaybettiğimiz, kaybedeceğimiz topraklar 10-15 tane toprağı kaybetmemiz neredeyse kesinleşti. O zaman diyebilir miyiz 19. yüzyılın en ağır anlaşması diye? Osmanlı Devleti parçalanma dönemine girdi diyebilir miyiz? Parçalanma dönemine girdi. Osmanlı bundan sonra artık çöküş dönemine geçti. Parçalanma süreci başladı. Bu arada bu yenilgide bu genç Osmanlıların neyinde payı var? Azınlık milletvekillerinin. Abdülhamit ne yaptı? Meclisi kapattı. Milletvekillerini sürgüne gönderdi. Birinci meşrutiyet sona erdi. Yeni bir dönem başladı. İstibdat dönemi başladı. Meclis kapanmış falan. Bundan dolayı bu döneme istibdat dönemi denilecek. Islahatlarda yine bahsedeceğim. Evet. Berlin tam bir felaket Osmanlı Devleti için. Ondan sonraki hızlı çöküş süreci var. Fransızlar gelmiş Tunus'u almış. İngilizler gelmiş Mısır'ı almış. Girit'te isyan çıkmış. Yunanlarla savaşmışız derken 1900'lerin başına geldiğimizde ikinci Meşrutiyet sırasında Yunanistan Girit'i işgal etti. Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. Avusturya Bosna'yı işgal etti. Bunların olacağı hep belliydi zaten. Ve hızlı bir çöküş gerçekten başlıyor. Ve bundan sonraki sürecin Trablusgarp'tan itibaren olan çöküşü inkılap tarihinde anlatmaya devam edeceğim. 19. yüzyılın siyasi tarihi böyleydi. Hatta 20. yüzyıla kadar da söyledik. Bunların içerisinde 19. yüzyıldan dedim ya soru gelebilir. KPSS'de zaten net soru gelir. Size de gelebilir hakimlik sınavında. Bunlarla ilgili soru gelirse ya azınlıklarla ilgili madde var mı diye verirler. 4-5 tane anlaşmayı verirler. Madde var mı diye sorarlar. Ya da anlaşmanın özelliğini sorarlar. Sorarlarsa da zaten soru yandaki cümle olur. Mesela Boğazlar soru ne zaman başladı? Cevap Hünkar İskelesi. Anladın mı? Bu tarz sorarlar. Zaten bunların içinde benim en çok beklediğim, sorulabileceğini düşündüğüm Hünkar İskelesi. Öbürlerini defalarca sordular, yine sorabilirler. Evet. Zaten biz 19. yüzyılda neyle uğraştık? Ruslarla, içerideki azınlıklarla, bir de Mısır'da Mehmet Ali Paşa'yla. Bu üçüyle uğraşıyoruz. Evet. 19. yüzyılın siyasi